Merhaba arkadaşlar, sizlere Şubat ayı Aslan Burcu'nu yorumlayacağım. Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de iş hayatınızda çok çabuk tepkiler vermeye yatkın olacak. Farklı konu ve olayların dikkatinizi daha fazla çektiğine şahit olacaksınız. 3 ile 6 Şubat arası olumlu tarihlerden. Özellikle beraber iş yaptığınız insanlardan güzel destekler alacaksınız. Bir yandan da özel hayatınızda sevdiğiniz insanla önemli sorumluluklar alabilir. Birbirinizi pozitif bir şekilde destekleyebilirsiniz. 8 Şubat'ta özel hayatınızda güzel bir yeni ay oluşuyor. Bu yeni ay ile beraber özel hayatınızda istediğiniz kararları oluşturacağınız ve bu kararları uygulayacağınız bir döneme giriyorsunuz. 10 Şubat'ta iş hayatınızda çok güzel bir teklif karşınıza gelebilir. Parasal olarak gücünüzü ilişkilerden sağlıyorsunuz. Aynı zamanda aile hayatınızda da 14 Şubat'ta parasal konularda düşündüklerinizi uygulamak çok daha kolay olacak ya da ailenizle bir plan yaptıysanız bu planın tıkır tıkır işlediğini göreceksiniz. 17 Şubat'ta romantizm rüzgarları esebilir. Bir anlamda özgür ve bireysel takılmak isteyeceksiniz ve karşı tarafın üzerine düşmeyeceksiniz ama bir araya geldiğiniz zaman da çok güzel etkileşimler altında olacaksınız. 10 Şubat'tan sonra özellikle ortaklaşa para konuları önem kazanıyor. Alacaklar, borçlar, krediler, vergiler, ödemeler daha daha fazla ilginizi yönelteceğiniz alanlar. Parasal konularda kendinizden ziyade başkalarına bağımlı hareket edeceksiniz. 22 Şubat'ta oluşan dolunay, para konularına dikkatinizi vermenizi sağlayacak. Birkaç gün boyunca para alacak, verecek dengenizde hassaslıklar yaşayabilirsiniz. 25-27 Şubat tarihleri çok keyifli etkilere sahip. Bu tarihlerde aşk hayatınızda düşündüklerinizi etkili bir şekilde uygulamak önem kazanıyor. 28 Şubat, parasal konularda dikkatli olmalısınız. Yardımsever, fedakar etkileriniz yüksek olacak. Bu da parasal işlerinizde kolay kandırılmalara, aldanmalara, yanlışlıklara neden olabilir.